Dostlar, M K A'dan selamlar. Yine yeniden İstanbul Ümraniye'deki mağazamızın showroom'dayız. Yine bildiğiniz üzere güzel bir av tüfeği tanıtacağız. Kutu açılım videosu yapacağız. Bugün sizlerle Winchester S X dört Composite yarı otomatik gazlı sistem seksen dokuz milim yatağı olan bir av tüfeği inceleme videosu yapacağız. Kutu açılımını yapacağız. Arkadaşlar, videoya başlamadan önce bu ürünle alakalı fiyat veya görüşlerini almak için, mağazayla iletişim kurmak için hemen m k av nokta com e, web sitemiz var. Videonun altında linki olacak. Linke tıklı-, tıklayarak oradan WhatsApp üzerinden bizlere soru sorabilirsiniz. Ürünle alakalı, e, mağazamızda satmış olduğumuz bütün ürünlerle alakalı web sitemizden bilgi sahibi olabilirsiniz. Dedikten sonra Winchester S X dört Composite tüfeğimiz karton kutu içerisinde geliyor. Winchester'ın bütün modelleri karton kutuda geliyor. Kutu açılımı yapalım. Winchester'la özleşmiş kırmızı kutu. Hemen korunaklı bir, e, strafor kalıbın içinde tüfeğin kullanma kılavuzu. Şurada da askayış aparatları, ayar düğmeleri, vidaları, yedek parçaları mevcut. Burada ekstra ilave dipçik pedini geri ileri çekmek için ikişer santimlik iki tane aparat bulunuyor. Toplam tüfeğimizde üç adet mobil şok geliyor. İkisi burada, bir tanesi namlunun üzerinde. Yine burada Winchester'ın tetik kilidi hediye olarak geliyor. Şifreli tetik kilidi. Güvenlik için önemli bir şey. Hemen tüfeğimizin önce namlusunu açalım. Winchester namlu kalitesinde gerçekten başarılı bir firma. Biliyorsunuz S X dört pompalı modelleri burada İstanbul Silah tarafından üretiliyor. Burada görmüş olduğunuz gibi gayet e, kullanışlı şeridi olan L P A fiber, fiber optik arpacı olan boya kalitesi yüksek bir e, seksen dokuz milim yatak bir namlu görüyoruz. Namlu üzerinde yine yazılar, seri numaraları falan her şey mevcut. Sadece bu ürünün şu anda nerede üretildiğini merak ediyorum. Ahmet, teknik destek alabilirim. Tüfeğin üzerinde yazmıyor.
Parça üretim Belçika, montaj Portekiz.
Evet, parçaları Belçika'da üretilmiş. Tüfeğin kurulduğu, montaj yapıldığı yer Portekiz'miş. Şöyle çıkarttık. Çok hızlı bir mekanizması var. Tüfeğimizin kasasını da görelim. Gayet güzel, e, kaliteli malzemeden üretilmiş bir dipçik pedi. Yine kaliteli polimerden üretilmiş, e, kundak takımı. Kasa siyah, S X dördün kasası siyah, mekanizma gri, büyük kurma kolu, güzel bir şekilde büyük düşürme mandalı. Tüfeğimiz yeni kutusundan çıktığı için yağlı. Yine burada Winchester yazısı. Kaşık kısmı kullanışlı. Tüfeğimizi bir kuralım. Avcıların tercih ettiği otomatiklerden bir tanesi. Bak mesela burada Muhammed bu kaliteyi görüyorsun. Bak piston sistemini görüyor musun? Yerli tüfekte göre, göremeyeceğim bir piston sistemine sahip.
Yani yerli firmaları kötülemiyorum hiçbir zaman. Keza bizim tüfeklerimiz de gerçekten güzel. Satıp da yıllarca sorunsuz bir şekilde av yapan müşterilerimiz mevcut. Valla tüfeğe çok yaklaşmıyorum çünkü yağlı. Bugün de beyaz giydik. Uzaktan uzaktan tüfeği kuralım. Sesi duyuyor musun? Cırt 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 cırt. Çok güzel. Kullanılan malzeme kaliteli. Hemen tüfeği şöyle gösterelim. Bak bu tüfeklerin mekanizması gerçekten hızlı. Bak düşürürken anlıyorsunuz bunu. Görüyor musun? Şuradaki sistemi. Ahmet seksen dokuz yatak mı? Ben bu tüfeği seksen dokuz yatak olarak biliyorum ama seksen dokuz mu? Evet belli. Çok hızlı bir mekanizması var. Yani çalışma hızı gerçekten e, muazzam. Fişek dolum kaşık yatağı gayet rahat. Bu tüfek üç artı bir, dört adet fişek alıyor. Ve hafif, oldukça hafif. Kilogramını merak ettim. Hemen tartalım. Yani tüfek üç buçuk kiloya geçmez diye düşünüyorum. Şöyle tartımızı koyalım. Açalım. üç kilo yüz seksen gram. Gördü değil mi? Evet. Bu tüfekte altmış bir, altmış altı, yetmiş bir namlu seçenekleri mevcut. Ee, üç kilo iki yüz gram diyelim. üç kilo iki yüz gram ağırlığı var. Sentetik bir tüfek. seksen dokuz milim fişek yatağına sahip. Her türlü uzun avlarda büyük gramaj fişekler atabilir. Mekanizması ispatlamış kendini bir mekanizması var. Çalışma sistemi falan gayet güzel. Gazlı sistem bu arada. Tüfeğimiz kinetik değil. Büyük kurma kolu, büyük düşürme mandalı mevcut. Tüfek gayet siyah, yakışıklı. Dipçik pedi falan çok güzel. Fiyat performans bir ürün. Winchester markası zaten e, kendini Türkiye'de sattıran bir marka. Bizde pompalıları, taktik grubu, av tüfekleri de mevcut. Dediğim gibi arkadaşlar web sitemize girerek mağazamıza satmış olduğumuz tüm modelleri inceleyebilirsiniz. Çok kolay bir web sitemiz var. m k av nokta com. Linki aşağı bırakacağız. Türkiye'nin her yerine ruhsatını almış müşterilerimize de kargo hizmetimiz mevcuttur. Güvenli kargo. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. M K A'dan selamlar.